Çok mu hızlıydın?
Çok hızlıydı.
O hız bir kişinin ölümüne, iki kişinin de ağır yaralanmasına neden oldu. Aşırı süratli olan bir aracın şoförü kontrolü kaybetti, otobüs durağına daldı. Korkunç kaza İstanbul Maltepe'deki Altıntepe otobüs duraklarında meydana geldi. Cihan Ç'nin kullandığı araç iddiaya göre aşırı hızlıydı ve yolda makas atarak ilerliyordu.
Çok mu hızlıydın?
Çok hızlıydı.
Kadıköy yönünde ilerleyen Çelik bir anda direksiyonun kontrolünü kaybetti. Sonrasında ise otobüs durağına daldı. Süratli araç ancak üst geçidin demir korkuluklarına çarparak durabildi.
O araba buradan geldi, o oraya vurdu, oradan ar- arabanın arka tarafı bize vurdu, bizi fırlattı oraya.
O sırada durakta otobüs bekleyen Serap Us isimli talihsiz kadın demir korkulukların ve aracın arasında sıkışarak feci şekilde can verdi. Feci kazada iki kişi de ağır yaralandı. Olay yerine gelen Serap Us'un yakınları ise gördükleri manzara karşısında gözyaşlarını tutamadı. Us'un cansız bedeni Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken kazaya neden olan Cihan Ç ise gözaltına alındı.